Merhaba gençler, bir geometri dersiyle daha birlikteyiz. Bugün çemberler konusuna başlıyoruz ama çemberler konusunun ilk başlığı çemberde açılar. Geometrinin en kolay, en rahat öğrenilecek konularından bir tanesi gençler. Hadi başlayalım. Çemberde açıda gençler iki özelliği birden vererek başlıyoruz. Birincisi merkez açı diyoruz. Açının sivri ucuna göre açıya değişik isimler veriyoruz bu konuda. Açının sivri ucu çemberin merkezinde ise biz buna merkez açı diyoruz. Açı ile yay birbirinin aynısı olmalı. Yani bu açı yetmiş derece ise yayı da kaç derecedir diyoruz? yetmiş derecedir diyoruz. Çevre açı nedir? Açının sivri ucuna bakıyoruz. Açının sivri ucu çember yayı üzerinde ise bakın açımız bu. Açının sivri ucu burası. Çember yayı üzerinde ise buna çevre açı diyoruz. Çevre açı neyse yay bunun iki katı olur. Örneğin burası yirmi ise yayımız kaç derece olacak? kırk derece olacak diyoruz. Ya da bunu şu şekilde bir merkez açıya dönüştürsek, merkez açı kaç derece olur diye sorsak ne dersiniz? Üste görmüştük. Gördüğü yay ile aynı olmalı. Yani kırk derecedir deriz. Şimdi merkez açı ve çevre açıyı gördük demiştik daha önce. Geometrinin en kolay konusu. Bakın neredeyse buna çok benzer bir üniversite sınav sorumuz var bizim. Açı sorularında, çemberde açı sorularında açıdan yaya, yaydan açıya geçişler yapmanız gerekiyor sürekli. Önce açının adının ne olduğunu anlamak lazım. Bir, bu bir çevre açıdır. Niye? Açının sivri ucu çember üzerinde. O zaman bu açı kaç derece ise yayı kaç derece olmalı gençler? Bunun iki katı yani yüzdür diyoruz. Ne dedim biraz önce? Açıdan yaya, yaydan açıya geçişler yapmanız gerekiyor. Burası yüz derece ise şu çevre açıya baksanız. Çevre açı mıdır bu? Evet. Sivri uç çember üzerinde gördüğü yayın nesi olacak? Yarısı olacak. Yani bu çevre açı bu yaydan besleniyor. Burası yüz derece ise ne bulduk? elli derece dedik. Soruyu bitirdik aslında fakat şuradaki çevre açıları da kullanalım. altmış ise mesela ne olur buradaki yay? yüz yirmi olur. iki katı. Bu yüz yirmi ise şuradaki çevre açı ne olur? Yine altmış olur. İstediğimiz yerden çözebiliriz artık. Dış açıyı kullanırsak bir dış açı kendisine komşu olmayan iç açıların toplamıdır. Yani ne deriz? yüz on deriz. Ya da ben dış açıyı unuttum hocam diyen varsa üçgenin iç açıları yüz seksen derecedir. yüz on ise buraya ne kaldı? yetmiş. Bunlar doğrusal açıdır. Toplamları yüz seksen olacak. yüz ondur diyoruz. Diğer bir sorumuz açıdan yaya, yaydan açıya geçişler yapacağız dedik. Bakın yüz yirmi derece verilmiş. Bu nedir? Merkez açı mı, çevre açı mı? Sivri uç merkezde ise merkez açı. O zaman yay kaç derece olmalı?
Bununla aynı olmalı. Çevre açı olsaydı iki katı olacaktı. Merkez açıdan dolayı yüz yirmi dedik. Bu yüz yirmi ise bakın şuradaki C açısına dikkat etmenizi istiyorum. C açısı bir çevre açıdır. Çünkü sivri ucu çember üzerinde. Bu açı A B yayından mı besleniyor gençler? Dolayısıyla ne olacak? Bunun yarısı olacak. Yani kaç derecedir diyoruz? altmış derecedir diyoruz. Bakın ne oldu şuradaki çevre açımız? Gördüğü yayın yarısı oldu dedik. Bitmedi hala soru. Peki ne yapacağız? Artık üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen kullanacağız. Bu arada bir de çemberde açı kullanırken öğrenciler üçgenin iç açıları kullanmayı unutuyor bazen. Yani bu illa çemberde açı konusu diye sadece çemberde açı kullanacak diye bir kural yok. Çemberde açı ile birlikte üçgende açı kurallarını da kullanabilirsiniz. Üçgenin iç açıları yüz seksen, yüz otuz beş oldu. Buraya ne kaldı? kırk beş. Ters açıdan bunun da kırk beş olduğunu biliyoruz. Üçgenin iç açıları yüz seksen olacak. Bakın bunlar yüz beş oldu. yüz seksen olmasına alfaya kaç kaldı diyoruz? yetmiş beş. Bu örneğimizde verilenlere göre x nedir diye sorulmuş. Şimdi bunu farklı iki yöntemle çözeceğim gençler. Birinci yöntem şöyle. Şurada O ile C'yi birleştireceğim. Bu yöntemi unutmayın. Kendi yarıçapımızı çizerek gizli ikizkenarlar oluşturabiliyoruz. Açıda da uzunlukta da alanda da kullanılıyor gençler, bu unutmayın. Kendi yarıçapınızı çizerek gizli ikizkenarlar oluşturabiliyorsunuz. Oluşturdum. E yirmi ise ne oldu? yirmi oldu. Bakın kullandığım ikizkenar, gizli ikizkenar burada kullandık. yirmi yirmi kırktan üçgenin iç açıları toplamı yüz seksenden yüz kırk oldu. yüz kırk ise merkez açıdan dolayı bakın sivri uç merkezde yayımız ne oldu? Bununla aynı olacak yüz kırk. Peki çevre açımız kaç olacak? Bunun yarısı yetmiştir diyoruz. Peki başka nasıl çözebiliriz gençler? Şöyle de çözebiliyoruz. Bakın bu yirmi derece. Dikkat ederseniz aslında bir çevre açıdır. Sivri ucu çember üzerinde. Ama kolları eksik. Şu kolu uzatırsam tam bir çevre açı olsun diye şunu uzattık. yirmi ise yay kaç derece olacak? iki katıydı kırk. Peki sonra ne yapacağız? Bakın bu uzattığımız çizgi çap oldu. Çap dediğim şey çemberi iki eşit parçaya böler. Yani yüz seksen yüz seksen olmalı iki parçası. Bu siyahla gösterdiğim yay yüz seksen ise buraya ne kaldı gençler? yüz kırk. E bu yüz kırk ise bizden istenilen çevre açı kaç derecedir diyoruz? Bu yaya bağımlı bakın yetmiştir diyoruz. İki çözüm de önemli, unutmayın. Örneğimizde verilen yirmi beş derece ise alfa nedir diye sormuş. Ne öğrenmiştik gençler bir önceki örnekte? Gizli ikizkenar oluşturabiliyoruz demiştik. Kendi yarıçapımızı çizerek. Bakın yarıçapı çizdim.
İki tane gizli ikizkenar çıktı. Bu ikizkenarlar yoktu biraz önce burada. Peki sonra ne yapabilirim? A O C üçgeninde, A O C üçgeninde üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. yirmi beş burada, doksan burada. Buraya ne kaldı gençler? altmış beş. Bakın A O C'de doksan derece olacak. Şu ikisinin toplamı altmış beş. Gizli ikizkenar bulmuştuk ve kullanmamıştık. Kullanalım. İkizkenar ise R R'den dolayı burası kaç olacak? altmış beş. altmış beş, altmış beş, yüz otuzdan ne kaldı gençler? elli. doksan olması gerektiği için buraya kırk kaldı. Yine bir gizli ikizkenar. kırk ise tepe açısı. Tabanlar kaç kaç olacak? yetmiş, yetmiş olacak diyoruz. Bu örnekte kırk ve yirmiyi vermiş bize. Verilenlere göre alfa nedir diye soruyor. Şu özelliğe dikkat etmenizi istiyorum gençler. Çapı gören çevre açı üçgeni diyoruz buna. Uzunlukta da kullanacağız bunu. Çok önemli bir kural olduğunu da söyleyeceğim. İlerleyen sorularda da yine kullanacağız. Bakın şurası yüz seksen derece olduğu için çapı gördüğü sürece her çevre açı doksan derecedir. D A C açısına dikkat etmenizi istiyorum. D A C açısı nereyi görüyor gençler? Çapı görüyor. Çapı gördüğü sürece her çevre açı kaç dereceymiş? doksan derece. Şimdi bunu bir kenara koyduk. Başka ne yapabilirim? Diyorum ki şuradaki açıya alfa ise bu yay kaç derece olacak gençler? iki alfa. Bakın çevre açıdır değil mi alfa? Sivri ucu çember üzerinde. Burası iki alfa ise şuradaki açıya kaç derece diyebiliriz biz? Açıdan yaya, yaydan açıya geçişler yapıyoruz demiştik alfa. Şimdi bunun da bununla aynı olduğunu gördük. Zaten aynı yayı gören, aynı yayı gören çevre açılar birbirine ne olmalı? Eşit olmalı diyoruz. Peki sonra ne yapabiliriz? Devam ediyoruz. Şuradaki dış açıya yoğunlaşın gençler. Şu ana kadar dikkat edin yirmiyi hiç kullanmadık. yirmiyi kullanmak istersem bir dış açı kendisine komşu olmayan iç açılar toplamıdır. Şu üçgene bakarsanız B A D üçgeni, bakın bir dış açı kendisine komşu olmayanların toplamı yani yirmi artı alfa oldu. Bunu yazdıktan sonra D A C üçgeninde iç açılar toplamı yüz seksen olacak. Yani şu ikisinin toplamı doksandır diyoruz. iki alfa artı altmış eşittir doksan. iki tane alfa buradan otuz çıktı. Bir tane alfayı kaç buluyoruz? on beş diyoruz. Bizden de zaten ne istiyor? Alfa istiyor dedik. Bir Ö S Y M sorusu gençler. Verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Uzunluk bazlı açı soruları olmadığı sürece çıkmış bütün Ö S Y M soruları çemberde açıda çok kolaydır gençler. Ama uzunluk kullanılarak çözülen açı soruları var. İlerleyen sorularda göstereceğiz. Onlarda biraz canımız yanabiliyor. Ama onlar açı sorusu değil, uzunluk sorusu aslında. Açı sorularında zor soru gelmemiş şu ana kadar. Ne yapabilirim gençler burada x'i bulmak için? Bakın burası kırk. Bir çevre açı. Hemen yayını bulurum. Kaç olur? seksen. İki katı demiştik. E bunu gören bir merkez açı var. Merkez açımız ne olacak? Aynı olacak, seksen ise seksen dedik. Sonra Uçak, kuş, bir sürü ismi vardı bunun. Timsah ağzı. Şu açıların hepsinin toplamı ne olması gerekiyor? Ortadaki açı olacak. Yani alfa artı beta artı teta'dır. Şurada gösterdiğim açı, unutmayın, önemli güzel bir özellik. Dolayısıyla burası seksen derece olmuşsa bakın kırk, yirmi beş ve x'in toplamı ne olmalı? seksen olmalı. Bunlar altmış beş yaptığına göre seksen olması için bizim x'e kaç derece kaldı diyoruz? on beş derece kaldı diyoruz. Çemberde açının gençler bilinen en sinsi çeşidi teğet kiriş açıdır. Bu açıyı görmediğiniz zaman sorularda soruyu çözme ihtimaliniz çok çok düşer. Ama soru size bunu ifade eder zaten. Teğet kelimesini gördüğünüzde açı konusunda, uzunlukta bunu gördüğünüzde çok önemli değil. Ama açı konusunda teğet lafını gördüğünüzde mutlaka orada bir tane teğet kiriş açı pusmuş bekliyor demektir. Onun için teğet kiriş açılara çok dikkat edeceksiniz. Peki bu kadar anlattık. Nedir teğet kiriş açı? Aynı çevre açı gibi çalışır. Bir teğettir, bir de kiriş vardır. Teğetle kiriş arasında kalan açı alfa ise yay bunun iki katı olur. Bakın aynı çevre açı gibi çalışıyor. Bir kiriş var, bir teğet var. O yüzden adı teğet kiriş açı. Teğetle kiriş arasında kalmış açı alfa ise yay iki alfa. Yani ben şöyle bir çevre açı yapsam bu çevre açı da bunun yarısı olacağı için ne olur? Alfa olur. Bakın aynı yaya bakan, aynı yaya bakan çevre ve teğet kiriş açılar neymiş aslında birbirine eşittir diyoruz. İlk teğet kiriş açı sorumuz Ö S Y M sorusu gençler. Önceki sorularda şunu görmüştük. Çapı gören çevre açı kaç derecedir? doksan demiştik. Yani burası her türlü doksan olacak çünkü çapı görüyor. Neden? Burası yüz seksen ise bu onun yarısı çevre açı ama her zaman böyle ispat etmeyeceğiz. Çapı gördüğü sürece çevre açı doksandır. doksanı bulduk. Geldik şuraya. yüz ise kaç oldu gençler burası? seksen. Toplam yüz seksen olacak. seksen doksan ise burası ne oldu? on diyoruz. Peki dikkat edin. Esas cümlemiz soruda bir teğet lafı geçiyor mu? Evet geçiyor. Demek ki burada bir pusmuş teğet kiriş açımız olabilir. Nerede o açı? Bakın şurada. Yani ben bu açıyı kullanmak zorundayım. Burası on derece ise yay kaç derece olacak gençler çevre açı olduğu için? yirmi derece. Bakın çevre açı ve yay ilişkisi. Burası yirmi derece ise teğet kiriş açımız ne demiştik? Aynı çevre açı gibi çalışıyor. Yani kaç derece olacak buradaki açımız? on derece. Çünkü gördüğü yay, kirişin oluşturduğu yay yirmi derece. Sonra ne yapacağız x'i bulmak için? A T B üçgenine bakarsanız üçgenin iç açıları yüz seksen olmalı. Şu ikisinin toplamı yüz on ise buraya da ne kaldı diyoruz? yüz seksen olması için yetmiş kaldı diyoruz. Aman dikkat, teğet lafı gördüğünüzde mutlaka teğet kiriş açı kullanıyoruz. Diğer bir teğet kiriş açı sorusu. Bakıyorum teğet lafı yine geçmiş. Hemen teğet kiriş açı arıyorum. İşte bakın şurada. Şu da teğet kiriş açıdır. Dikkat edin. İkisini de kullanabilirim ama ben şimdilik şunu kullanacağım.
Bu teğet kiriş açıyı nasıl kullanabiliriz? Bir kere bu açı nereden besleniyor bakın? A D yayından. Yani A D yayını bulursam o açıyı da kullanma imkanım olacak. Peki yirmi beş derece çevre açı mı gençler? Bunun gördüğü yay kaç derece olacak? elli derece. Bakın şurası. Bu elli ise bizim teğet kiriş açı ne oldu? yirmi beş derece oldu. Teğet kiriş açı aynı çevre açı gibi çalışıyor. Üçgenin iç açıları toplamı ne diyeceğiz? yüz seksen. Yani alfa artı yirmi beş. Bakın tepedeki açı. Artı yirmi beş artı otuz eşittir ne olmalı? yüz seksen derece olmalı. Alfa eşittir yüz seksen eksi seksenden. Bakın şunların toplamı seksen oldu. Alfayı kaç buluyoruz? yüz diyoruz. Bizden de zaten alfa istiyor. Başka bir açı çeşidi gençler, iç açı ve dış açı diyeceğiz. İkisini birlikte anlatıyorum. İç açı dediğimiz şey açının sivri ucu çemberin içinde herhangi bir yerde olacak. Bakın çemberin içinde herhangi bir yerde. Merkezde de olabilir, merkezde olmayan bir yerde de olabilir. Yeter ki içeride kesişen doğrular olsun. Bu açı gördüğü yayların toplamının yarısıdır diyoruz. Bu açı neymiş? Gördüğü yayların toplamının yarısı. Örneğin yüz ve kırk olsun. Bizim şuradaki iç açımız ne olacak? Bunların toplamının yarısı yüz kırk bölü ikiden yetmiş. Ya da, ya da size şu açıyı verirler. Örneğin bu açımız elli olsun. Bu yayların toplamı ne olmalı gençler? Bakın tersinden gidiyoruz. yüz olmalı. Bazen de bu yayların toplamını kullanacağız. Dış açıya gelirsek açının sivri ucu çember dışında. O yüzden bunun adına dış açı diyoruz. Sivri uç çember dışında ise gördüğü yayların farkının yarısı bize dış açıyı verecek. Gördüğü yayların farkının yarısı. Tabii burada ikisinin de kesen olmasına gerek yok gençler bu kolların. Biri kesen öbürü teğetse, yani açı şöyle ise yine bu kural geçerlidir. Bakın bu açı yine şu yayların farkının yarısıdır diyoruz. Takip edin. Bakın bu yay ve şuradaki yay. Demek ki iki kolunda kesen olmasına gerek yok. İkisi teğet de olabilir. Biri teğet öbürü kesen de olabilir. Yine bu kuralımız geçerli diyoruz. Verilenlere göre diyor X açısı kaç derecedir? Şimdi yüz otuz çemberin içinde herhangi bir yerdeki açı. Sivri uç çemberin içinde. Yani bu iç açı. Fakat biz şunu alırsak bakın burası elli olur. Toplamı yüz seksen. Bu elliyi gördüğümüzde elliyi iç açı gibi düşünsek ellinin kolları hangisi gençler? Şunlar. O zaman bu yayların toplamı elli ise burası yüz olmak zorunda diyoruz. Bakın bu yayların toplamı kaçmış? yüz. Çünkü iç açı burası. Gördüğü yayların toplamının yarısı olacak. E bunlar yüz ise yarım çember olduğuna göre bu şekilde şu maviyle gösterdiğim kısma ne kalacak gençler? seksen. seksen ise merkez açıdan dolayı direkt bizim x'te ne olacak diyoruz? seksen derece olacak diyoruz. Verilenlere göre x nedir? yüz elliyi kullanalım. yüz elli nedir gençler? Çevre açıdır. Çünkü sivri ucu çember üzerinde. Şimdi dikkatli bakın.
Açı sorularını çözerken mutlaka şu şekilde benim gösterdiğim gibi sınırların neresi olduğunu mutlaka belirtin. yüz elli derece bir çevre açı. Kolları çizdim. Kollar haricinde kalan yer ne olacak gençler? Bunun iki katı üç yüz. Peki orası üç yüz ise tam çember olduğu için bu geriye kaç kaldı gençler? Şu siyahla gösterdiğim yere altmış. Şimdi burası altmış. Şunun biz dış açı olduğunu biliyoruz. Şurası x ise merkez açıdan dolayı bu yayda nedir diyoruz? X'tir diyoruz. Bakın merkez açıyla yay aynı. Şimdi dış açıyı kullanmak istersem dış açı eşittir. Gördüğü yayların farkının yarısı demiştik. Yani altmış eksi x bölü ikidir diyoruz. yirmi eşittir altmış eksi x'ten bir tane x'i buradan kaç bulduk gençler? kırktır diyoruz. Bizden de zaten x açısını istiyor. Evet gençler, çemberde açı derslerimizin ilkini bitirdik. İkinci derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.